Yanımızda Soner kardeş var. Özellikle siz değerli hanımlarımızın e, temizlik sektörü deyince bölgede, Bursa'da ismini en yakından tanıdığımız birisi kendisi. Ama bilgileri size biz aktarmayacağız. Bizzat kendisini dinleyeceğiz efendim. Buyurun izliyoruz.
Soner Kardeş, Bursalıyım.
Yerlisisiniz.
Yerlisiyiz.
Ne zamandan beri e, başladı macera ve nerede ve nasıl başladı?
Ee,
Nasıl bu sektöre girme kararı aldınız? Öncelikle onu sizlerden dinleyelim.
tamam. Daha önce oto kiralama sektöründeydik. Ee, bir arkadaşımızın vasıtasıyla bu işe girdik. Daha sonra büyü- büyüyerek devam ediyoruz.
Girdiniz ve küçük mü başladınız?
Çok da küçük sayılmaz.
Peki şunu sormak istiyorum. Öncelikle biliyorsunuz ki e, pandemi döneminden önce de tabii ki önemliydi temizlik ama pandemide daha bir hassas oldu hanımlarımız. E, burada halılar nasıl yıkanıyor? Hangi işlemlerden geçiyor? E, sadece halı mı yıkıyorsunuz? Öncelikle ben biraz hizmet alanlarınızı sizlerden dinlemek isterim.
Ee, halı yıkama, stor perde, battaniye, yorgan, e, koltuk yıkama, e, yerinde yıkama, cami, otel, e,
Yerinde yıkama. Otellerde bu bildiğimiz genelde halı flexler vesaire oluyor. Onlara herhalde değil mi?
tabii ki tabii ki otel koltukları olsun, otel perdeleri olsun. Ya ev tekstilinde aklınıza ne gelirse bunları yıkıyoruz.
Ne mutlu sizlere. Peki bu e, temizliğin tam temizlik olduğundan nasıl emin olabiliyorsunuz ya da e, müşteri nasıl bundan emin olabiliyor?
Yani halının parlaklığı, yumuşaklığı, tabii ki en önemlisi temizliği, leke çıkarma işlemleri.
Lekesi.
Bunlar hepsi bir bütün halinde temizlik.
Ne mutlu sizlere gerçekten. En çok da sizleri ziyaret eden kişilere baktığımızda aslında ev hanımları. Neden? Aman makinem bozulmasın. İşte eskiden elde yıkama vardı. Onlar artık yerine e, hani geçmişte bakarsak onlar artık yerini biraz daha e, dijitale bıraktı. Sektörünüzde e, teknoloji var mı? Teknoloji önemli mi? Öncelikle bundan bahsedelim.
Tabii ki şu anda sektörün en önemli kısmı teknoloji, makina. Ee, ondan sonra şampuan, işte ne bileyim parfüm, onlar geliyor. Ama en önemli nokta e, teknoloji. Makinelerdeki ileri gelişmiş teknoloji.
Peki şunu sormak istiyorum sizlere. Halı buraya geldi. Ee, servis nerede başlıyor, nasıl bitiyor? Yani telefonla sizi aradılar. O yolculuk nereden ve nasıl başlıyor?
Dediğiniz gibi telefonla başlıyor. Müşteri, müşterimizin evine gidiyoruz, halımızı alıyoruz, geliyoruz.
Gidiyorsunuz, alıyorsunuz.
Burada yıkama aşamalarından geçirip
Nasıl bir aşamadan geçiyor? Nasıl başlıyor ve en son bu, e, şu anda da izleyicilerimiz ekranda görmüş olduğu halde paket haline gelip nasıl eve gidiyor? O geçti aşamayı biraz merak ediyoruz.
tabii ki e, gelen halılar ilk önce bir lekeler kontrol ediliyor. Daha sonra çırpma makinesinden geçiyor. Çırpma makinesi halıyı hani eskiden evlerde hanımlar şey e, e, oklavalarla döverlerdi.
Teller vardı. Oklavalar.
Ondan sonra yani e, halının içindeki tozu, e,
Hatta süpürgeler de vardı. Bir şekilde dışarı atıyoruz.
bakterileri, içindeki ne varsa atıyor. Tam otomatik makinalarda yıkanıyor.
Makinelerde.
Daha sonra sıkılıyor. Halının yüzde doksan nemi alınıyor. Sadece nemli kalıyor halı. Daha sonra e, kurutma alanlarımızda halıları asıyoruz. Kurumaya bırakıyoruz.
Şunu sormak istiyorum. Eskiden halıları böyle çatılarımızla falan yıkardık ve, e, rulo şekline getirip bir sıkma işlemini yapardık ayaklarımızla. Ve eskiler hatırlar yani seksenlerde meşhurdu aslında bu. E, kasaların üstünde halı yıkamalar, çatılarda halı yıkamalar. Yazın vazgeçilmez hem eğlencesi hem güzel bir aktivite, aynı zamanda da, e, gerçekten temizlik işlemiydi. Şu an bu sıkma makineleri vesaire falan bunların hepsi makinelerde mi oluyor?
Evet, tamamen makinelerde. Biz son e, kalite kontrol kısmına kadar tamamen makinelerde temizlik işlemi uyguluyoruz.
Yani tamamen. Ee, çok teşekkür ediyorum öncelikle verdiğiniz bilgiler için. Ekranda da izleyicilerimiz görüyor. Ee, halılarını tabii ki veriyorlar ama nasıl bir işlemden geçtiğini bilmiyorlar. Ama şu an ekranda da görüyorlar nasıl yıkandığını, nasıl sıkıldığını, nasıl kuruduğunu ve onlara nasıl geri döndüğünü. E, o güzel kokuları da alıyorlardır evlerinde. Şunu sormak istiyorum. Sadece halı dedik ama sadece halı değil. Aynı zamanda yerinde yıkamada koltuk da var.
Evet, tabii ki. E, müşterimizin isteği doğrultusunda randevumuzu oluşturuyoruz. Yerinde koltuk yık- yıkama işlemini yapıyoruz. Daha sonra bir gün boyunca havalandırılıyor.
Havalandırması.
E, nemi bir gün içinde nemi gidiyor ve kullanım hazır hale geliyor.
Ve hijyenik bir şekilde diyoruz efendim. Peki şimdi, e, iki buçuk yılda gerçekten çok güzel bir yol kat ettiniz. Şimdi Bursa'dayız. E, malum tabii ki şehir dışına hizmet veremiyorsunuz ama Bursa'nın nerelerine hakimsiniz?
Merkez ilçelerin tamamına hakimiz.
Peki arayanlar oluyor mu? Gidiyor musunuz? Servisleriniz var mı her yere?
Tabii ki, tabii ki. E, şehir dışından da çok arayanımız var ama <laughs> maalesef. <laughs> Evet.
Maalesef gidemiyoruz. Ee, peki, e, geçmişten günümüze gerçekten iki buçuk yılda güzel bir yol kat etmişsiniz. İleriye dönük büyüme yolunda hedefleriniz var mı?
Tabii ki bütün Bursa'nın halısını yıkayamayız. Yani hiçbir işletme bunu tek başına kaldıramaz. dört milyon, beş milyonluk bir şehirde yaşıyoruz.
Yani mümkün olduğu kadar temizlik. Yani şubeleşme şu an için düşünmüyoruz.
Şubeleşme ama ileriye dönük takipte kalsınlar.
İleriye dönük ilçe ve diğer illere doğru açılma hedefimiz var.
Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerimize aynı zamanda güzel yeşil Bursa'mıza buradan neler söylemek istersiniz?
Bugüne kadar bizi tercih eden bütün müşterilerimize teşekkür ederim.
Hanımlarımızı ekran başına aldık. Evinizden kapınızdan veriyorsunuz. Bu halılar nereye gidiyor diye düşünüyorsunuz. Tamam, temiz geliyor ama hangi aşamalardan geçtiğini artık biliyorsunuz, gördünüz. E, bu anlamda da temizlik günümüzün gerçekten vazgeçilmezi diyelim. Özellikle içerisinden geçtiğimiz şu dönemde bu anlamda da sizlere sağlık dileyelim, sıhhat dileyelim efendim. Yolculuğumuza da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden şimdilik ayrılmayın diyoruz.